Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. <clears throat> Yanımda kuzenim
Mehmet Deniz var.
Merhaba de.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Ve kuzenim ne isterse onu yapacağız. İlk ne yapalım?
Şey yapalım, cehennem portalı yapalım.
Tamam. Portalı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Portal istedi kuzenim. Şuradan bulunuyordu obsidyen. Obsidyen. Çakmak. Aldım. Hepsini aldım. Arkadaşlar video ondan önce portalı yapmadan önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Ve yağ atmayı da unutmayın.
Demedim herhalde. Şaka yaptım. Like atmak zorunda değilsiniz. İsteyenler atsın, istemeyenler de like atsın. Tamam mı? Hadi bismillah deyip gidiyoruz. Buraya aslında şey çevirelim. Burayı bir cennete çevirelim cehenneme. Acaba nasıl yapacağız? Önce yaratıkları temizlemekle başlayacağız. Ama su koyamıyoruz. O sıkıntı işte. Minecraft 1 Nisan modunda koyuluyor. Bunu Doğukan Ada söylemişti herhalde. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mehmet Deniz, şimdi nereden başlayalım buraya şey yapmaya?
Önce şunları temizleyelim.
Tamam. Hemen kılıç değil. Üç uçlu mızrak. Gel.
Biliyorsun.
Evet.
Evet. Bak oval yaptım.
Ama Gördüm gördüm. Bırak. Şimdi arkadaşlar cehennemi cennete çevireceğiz. Ve önce çim. Evet, çim. Çim blok. Tamam. Hemen şurayı çimlendiriyoruz.
Ya bu çok uzun sürer Mustafa.
Bir kısmını çimlendireceğim. Arkadaşlar şu an kendimi 1.1 versiyonunda gibi hissediyorum. Bu nasıl çim?
Arkadaşlar burada Mustafa sadece yarısını yapacak cehennemi cennete çevirirken.
Mehmet Deniz söylemek zorunda değildim. Zaten hepsini çeviremeyeceğimi biliyorlar.
Ama ben yine de diyeyim dedim ya.
Tamam, bir şey olmaz.
Bir dakika. Şu anda herkes bizi görüyor mu?
Hayır, görmüyor. Sadece ekran kaydı. Gösterebilirdim de. Şimdi burada yaratık var mı? Orada var. Şimdi.
Bunlar gündüzde şey oluyor mu? Yanıyor mu?
Yok, gündüzleri yanmıyor.
Ama sadece zombiler ve iskeletler yanıyor.
Şimdi şurayı yatakla patlatayım mı? Hayır, patlatmayacağım.
Bir dakika.
Şimdi.
O ne?
Ne?
Şu.
Çürük et.
Şuraya geç.
Tamam, şuraya şöyle obsidyen şeyler yapacağım. Niye yapıyorum ben de bilmiyorum.
Şey var. Neydi onun ismi? Kas mı?
Gast.
Evet, kastı. Kas.
Gast, gast.
Evet.
Nerede o gast? Gast keselim.
Yukarıda.
Gel. Gel buraya. Yok ya, şimdi şurayı da kaybetmeyelim. Şimdi buraya bir duvar örelim. Herkes kapıdan girmek zorunda herhalde.
Mustafa, bunlar yemek mi?
Hayır, yemek değil onlar. Hadi gel gel.
Arkadaşlar, burada elimde bir tane kum topu var. Onu Migos'tan aldım. Siz de almayı unutmayın.
Migros'tan mı aldın? Arkadaşlar Mehmet Deniz'i dinlemeyin. Ben o topu kantinden aldım.
Ya.
Uyduruyormuş.
Aslında Mustafa kantinden almış ama ne oldu belli değil.
Evet, ne olduğu belli değil. Mehmet'in oyuncağını kırdım, onun için özür dilemek için aldım. Çok beğendi.
Bir dakika. Sen benim ne ocağımı kırdın?
Ne?
Sen hangi ocağımı kırdın?
Mehmet'in dedim, senin değil. Küçük Mehmet'in.
Hangi ocağını?
Şey, oyuncak değil aslında, yumurtalığı vardı. Onun kapağı kırıldı. Diyor ki abim yaptı. Kendisi attı yere. Bana çok sinirlendi, kendisi attı. Neyse, sohbeti bırakalım.
Aynı bana gibi. Ya bize o bir de bizi hep tokatlıyor değil mi? Ona tokat.
Evet, onu bırak da videoya dönelim biz. Arkadaşlar şimdi köylülerin çıkmaması için duvar öreceğim. Dışarıda çok fena şeyler olduğunu görmesinler.
Tamam, şimdi şuraya bir kapı yapacağım. Yatak falan koyacağım da yatakları köylüler için koyacağım. Yoksa patlıyor. Köylüler Doğu Kanada'dan gördüm yine. Onun köylüler uyuyabiliyor rahat rahat. Şimdi kırmızı yatağımızı aldık, koyuyorum. Burası yatak yeri. Bak sakın dokunmayayım da dokunursam video biter. O kadar. Burası çok fena ya. Şu ateşleri falan söndürelim. Şimdi şu tepeden akan lavı durdurursak onun yerine ışık taşları koyalım. Evet. Dur. Aklıma çok fena <laughs> çok fena diyorum. Çok güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Şimdi ışık taşı bulmam gerek. Burada ışık taşı. Evet. Arkadaşlar fikrimi göreceksiniz şimdi. Şuraya bir bulut yapacağız. Hemen bir de ışık koyacağız buluta. Işıklı bulut. Güneşimiz yok. Bulutumuz ışık saçıyor zaten. Tamam. Buluta ışıkları koyalım. Evet, çok değişik. Şuraya da bir tane ışık bulutu yapacağım. Işık bulutu ancak cennette olur zaten. Cehennemi cenneti çeviriyorum oyunda. Evet. Notch bunu görür, ödül verir. O kadar. Şu kenarlara ışık taşı koyalım.
Bir de Mustafa, bir de yaratıklar şey saldırıyor mu?
Çok güzel. Efendim. Hayır.
Yani köylüler, yani yaratıklar köylülere saldırıyor mu?
Saldırıyor da domuz adamlar saldırmıyor. Domuz adamlar. Zombiler saldırıyor bak. Tamam. Şöyle koydum. Bence burası çok güzel oldu.
Şimdi acaba buzla buraya su getirebilir miyiz? Buz. Tamam. Tamam, bunun inmesini bekleyelim. Erir mi gerçi onu da bilmiyorum ama. Olmaz ya. Şimdi su koyamayacağız değil mi? Bakalım. Bir deneyeceğim. Su koyamayacağız kesin ama. Koyamıyoruz. Koyulmuyor. Oraya ne yapabiliriz? Oraya deniz feneri koyalım. Tamam. Gayet güzel oldu. Şimdi köylüleri koyup bitirelim. Hemen köylüler de koyalım. Koyun da koyalım, köylü de koyalım. Köylü tamam.
Ahı da yapalım mı Mustafa?
Ahır yapamayız şu kadar küçük yere. Uyudular bak. Volkan Adal doğru söylemiş. Uyudular. Şuraya iki tane daha yatak koyayım da siz de uyuyun. Ne oldu ya? Tamam. Bir de koyun koydum. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.
Ben Mehmet.
Tamam söyledik ya. Video da burada bitmiştir arkadaşlar.
Hayır.